Allah'ın birliğinin akli delili. Soru: Allah'ın bir olduğunun akli delili nedir? Kısa cevap. İbrahimi dinlerin en önemli ilkesi olan tevhid, Allah Teala'yı bir bilmek, onun bir olduğunu kabul etmektir. Tevhidin zıddı Allah'a şirk koşmaktır. Allah'ın her türlü şerik, eş ve benzerinin olmaması, her türlü harici, akli ve vehmi terkipten uzak olması ve terkipsizliğin ispatı, onun birliğinin ve tevhidinin ispat dairesine girer. Allah'ın birliğine birçok akli delil getirilmiştir. Vahdet burhanı, nazım burhanı, peygamberlerin birliği burhanı, eş ve benzerinin olmadığı burhanı, Allah'ın muhtaç olmadığı burhanı ve terkipsiz ve sınırsız olması burhanı gibi. Bizi Allah'ın birliğine götürecek en kestirme yol, O'nun sırf varlık olmasıdır.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Sırf varlıksa sınırsızlığından dolayı hiçbir şekilde kendisinde varlığın mahiyet ve haddinin olmadığı varlıktır. Vacibin şeriki olursa, her birinin kendine özgü kemali olacak ve ötekinin sahip olduğu kemale sahip olmayacaktır. Bu da Allah'ın sınırsız ve sırf varlık olmasıyla çakışacaktır. Öyleyse başka bir Allah'ı farz etmek imkansızdır ve Allah'ın şeriki yoktur. Ayrıntılı cevap. Tevhid, İslam dininin, hatta İbrahimi dinlerin en önemli ilkelerinden biridir. Tevhid, lügatte bir bilmek manasına gelirken, kelamcıların ıstılahında Allah Teala'yı bir bilmek ve bir olduğunu kabul etmek demektir. Bunun tam karşısında Kur'an-ı Kerim'in büyük zulüm ve bağışlanmayacak günah diye nitelediği şirk vardır. Tevhidin zat, sıfat ve fiillerde, yaratıcılık ve rububiyette tevhid, ibadi tevhid, malikiyet, hakimiyet ve kanun koymada tevhid ve itaatte tevhid olmak üzere çeşitli mertebeleri vardır. Aşağıda zatta tevhid ve burhanlarını kısaca ele alacağız. Zatta tevhid. Tevhidin bu mertebesi vahid ve ahad tevhid olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Vahidi tevhid yani varlığın zorunluluğu, bir varlığı gerekli görmek ve her türlü şerik, eş ve benzeri olduğunu reddetmek demektir. Ahadi tevhid ise harici, akli ve vehmi terkibi reddetmek, Allah'ın terkipsiz olduğunu ispat etmektir.
Yani Allahü Teala başka bir ferdi olmayan, bir fertte sınırlı olan külli, vacibül vücudun yani zorunlu varlığın külli mefhumundan bir fert değildir. Hatta onun başka bir ferdini düşünmek imkansızdır. Felsefede böyle bir vahdete, vahdeti hakikiye-i hakka denmektedir. Bunun karşısında adet, cins, tür ve benzeri vahdetler vardır. Zati tevhidin delilleri. Allahu Teala'nın zatının tevhidi için birçok akli delil söylenmiştir. Kuran ve rivayetlerde de birçok delil gelmiştir. Aşağıda bu delillerden bazılarını getiriyoruz. 1. Alemdeki düzen burhanı. Alemde iki tedbir ve irade söz konusu olsaydı, bozukluk ve düzensizlik ortaya çıkardı. Alemde düzensizliğin olmaması, Allahü Teala'nın zatının vahdetini gösterir. Belirtmek gerekir ki bu delil her şeyden önce bir yaratıcı ve müdebbiri ispat etse de, bununla zatının vahdetini de ispat edebiliriz. 2. Peygamberlerin vahdeti burhanı. Birden fazla vacibül vücut olsaydı, onlar da insanların hidayeti için mutlaka peygamberler gönderirdi. Oysa şimdiye kadar böyle bir şey olmamıştır. Başka bir ifadeyle farz edilen şerikin peygamber göndermemesi, şerikin mülkünün saltanatının eserlerinin görülmemesi ve şerikin fiil ve sıfatlarının bilinmemesi, şerikin olmadığına delildir. 3. Eş ve benzerinin olmaması. Allah'ın zatı her yönden sınırsızdır ve tüm kemallere sahiptir. O hangi yönden farz edilirse farz edilsin, sonsuz bir varlıktır. Bulunmadığı bir yer ve bir zaman, sahip olmadığı bir kemal yoktur. Onun haddi ve sınırı yoktur. Kuran buyuruyor ki, O göklerde ve yerde tek Allah'tır. En'am 3. Artık nereye dönerseniz dönün, orada Allah'a dönmüş olursunuz. Bakara 115. O her yerdedir ve zaman ve mekan gibi herhangi bir had ve sınırla sınırlanmaz. Eğer başka bir Allah olduğunu farz etsek, onun da vacibül vücut gibi zatının ortak ve farklı yönlerinin olması gerekir. Allah'ın varlığının sırf ve sonsuz olması ve sınırsız kemalinden dolayı eşi ve benzeri yoktur. Dolayısıyla başka bir ilahın olması imkansızdır. 4. Allah'ın muhtaç olmaması. Allah'ın varlığında hiçbir şekilde muhtaçlık yoktur. Onun muhtaç olmaması demek, herhangi bir şeyle bileşiminin de olmaması demektir.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin.
Zira bileşenleri olan varlık, parçalarına muhtaç olacaktır.
İyi seyirler.
Öyleyse Allah'ın muhtaç olmaması, zat tevhidinin vacibül vücudun terkipsiz olduğu manasına gelmektedir. 5. Terkipsizlik ve Allah'ın sınırsız olması burhanı. Burada ve başka yerlerde söylendiği gibi Allahü Teala'nın varlığı sırftır ve sırf varlık, varlığının sınırsızlığından dolayı onun için hiçbir şekilde mahiyet ve had düşünülemez. Vacibin şeriki olursa, her birinin kendine özgü kemalleri olacaktır ve birinde olan kemal diğerinde olmayacaktır. Öyleyse her birinin sahip olduğu ve olmadığı bileşenleri vardır ki, bu şekilde bir bileşim, yani sahip olma ve olmama bileşeni, başka bir deyişle varlık ve yokluk en kötü bir bileşimdir. Bu esasa göre mümkünül vücut, varlığının sınırından dolayı Allah'ın yanında yer alamaz. Çünkü Allahü Teala'nın terkipsizliği ve sınırsızlığı onu şerikten beri kılmıştır.